Yaptığımız projede, her yaptığımız faaliyette hep yanımızda yer aldı. Sağ olsun bu kortların iki tanesi Gençlik Spor Bakanlığı tarafından yapılırken kendisiyle konuştuğumuzda Sayın Başkanım dedim. Biz burada gerek ulusal gerek uluslararası turnuvalar yapabilmemiz için bir kort daha gerekiyor yanına dediğimiz zaman kendisi direkt bizlere destek olarak üçüncü kortu, kortu da belediye tarafından yaparak buraya üç tane kort kazandırdı. Zaten geçen sene de yukarıdaki kortu belediye imkanlarıyla Gençlik Spor Bakanlığı ortaklığıyla yapılmıştı. Bu sebeple de belediye başkanımıza bize verdiği desteklerden dolayı, spora verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yine aynı şekilde Gençlik Spor İlçe Müdürümüz e, her türlü faaliyette koşturuyor. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Antrenörlerimiz var. Gerek Osman Hoca olsun, gerek Emre Hoca olsun, kendileri bu turnuva boyunca ve bu turnuvaya arkadaşların yetiştirilmesi konusunda büyük çaba sarf ettiler. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.